Işığın ve görselliğin illüzyonları bazen algılarımızı yanıltabilir. Oysa ki yansımalarımızı eğer gerçekten hayat aynasında okumayı öğrenirsek ve seyrettiklerimizin ne anlama geldiğini, kendimiz olan ilişkisini hatta bizden bir parça, kendimiz olduğunu görüp anlayabilirsek işte o zaman yansımaların yanıltmasından korunabiliriz ve özgürleşebiliriz. Gelin bakalım nasıl bir sistem uygulamamız gerekiyor. Her birinizin algıları dışarıdan verilen çeşitli impulslarla ve beyninizin eğitim sistemleri, inanç mekanizmaları ve inanç sistemleri, öğrenmişlikler ve ezberlerin hayatınızdaki çeşitli rutin algılama sistemleriyle gerçekleşmekte. Yani öğrendiğiniz ve algıladığınız bir şekle göre beyin onu aslında görsel bir hale getirip size sanki gerçekmiş gibi verebilecek bir mekanizmaya sahip. Biz ne kadar evet bu böyledir diye görsek de aslında o gördüğümüz olan değil, beynimizin algıladığı. Ve zaman dediğimiz şey, mekan dediğimiz şey, eşya işte bu sebeple ışığın çeşitli yanılsamalarını taşıyarak bize yansır. Ve biz eğer gerçekten gördüklerimizi ve seyrettiklerimizi hayatın alfabesini görerek işte bu dışarıda bana ne anlatıyor diye sorduğumuzda bana ne anlattığını görebildikçe o gördüğümün kendimdeki parçasıyla buluşturdukça işte o vakit bir taraftan kendimi okumaya, kendimi okudukça dışarıdaki olayın sebebini, sonucunu, geliş yerini bana ne hizmet yaptığını görmeye başlarım. Ve bu sefer aslında oluşan bugüne kadarki kanılarım beni kandırmaz hale gelirken o kanıları yeniden bakıp algı oyunlarının üzerine çıkarak bambaşka bir perspektifle, bambaşka bir açıyla görebilme hakkına sahip olduğum hatırlarım ve dönüştürebilirim, dönüşebilirim. Ve bu şekilde hayatın çeşitli kandırmacaları bir bakarsınız ki sizin gerçekliğiniz sayesinde gerçekten o anda yeniden bakışınız ve olayı doğru bir şekilde okuyabilme yeteneğiniz sayesinde farklı yepyeni bir gerçeklik haline dönüşür. Yani geçmiş realiteniz, gerçekliğiniz artık hakikate doğru ilerlemeye başlar ki bunun en temel noktası bizim kendimizi hayat aynasında bizden yansıyarak aslında bizi bize anlatan bu dünya hayatında doğru tanımlarla, doğru tanımalarla kendimizi tanımak, kendimizi tanıdığımız için hayatı ve kainatı bilen duruma bizi taşır. Peki anlatırken basamaklar hani böyle birazcık çok emek istiyor gibi gelse de bir taraftan çok sade ve net bir konudur. Yani asırlardan beri birçok tapınakta, birçok mabette anlatılan, işlenen ve bize ta o günlerden mesajı yollanan bir konudur ki onun adı kendini bildir. Kendini bilen aslında işte bu illüzyonlara uyanarak yepyeni bir bakış açısıyla hayatını gören, değerlendiren ve değerlendirdiği için de bu sefer geleceğiyle ilgili hangi tasarımları, neleri isteyeceğini bilerek fark ederek neyi bırakması gerektiğini ve neyi alması gerektiğini gördükten sonra işte o görüş anı aslında hepsi bir anda bunların gerçekten kendisi için faydalıyı, buluştuğunda kendisine huzur verecek olanı, tat verecek olanı ve tatlarla buluşacak çok daha hoş, güzel ve şuurlandırıp ilerletici bir hayatın içerisine an be an doğabilir, doğabiliriz ve doğalım. İşte öyleyse Gelin bu dışarının, dışarısı dediğimiz bu görsel şölenin gerçeğini içeriden bilen olalım. İçeriden bildikçe dışarıyla içerinin birliğini görelim, buluşturalım ve buluşan olalım. Her birimize hakikati güzelliklerle ve kolaylıkla görebilmenin yolları açılsın, nasip olsun. Teşekkürler sevgilerimle.